Şimdi arkadaşlar bizler de sokaklar şarkısını açacağız. Bak arkada bak gözüküyor. Tertemiz şampiyon Bursa Trabzon. Öykü söyle bakayım. Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Böyle arkadaşlar şimdi size
Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz.
şimdi arkadaşlar sizle bunu yapacağız. Bizler daha sokaklarına yapacağız arkadaşlar.
Evet.
Böyle yapacağız. Videoyu komple izleyelim. Kanala abone olmayı unutmayalım.
Bakın arkadaşlar.
Kanala abone
Kanala abone kanala abone olmayı unutmayın.
başlayacağız. Açtım şarkıyı. Ekran çalacağım şarkıyı. Bir de arkadaşlar yorumlara bunun rengini kalplerden koyalım yorumlara. Belki
Evet, böyle rengini yapın.
Aa.
Çünkü amcam beni sevdiği için yapıyor bunları hep.
Aha. Siz de seviyorsunuz Öykü zaten öyle arkadaşlar sürekli video, video istiyorsunuz arkadaşlar. Başlıyoruz. Açtım. İndir ayağını. Ayağını yağmurunla, bir de yağmurunla kendimi sıfırına aşk olsun.
Da bir
Oh, ölmüş bordo mavi la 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 oh la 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 Sema kanka, sen bayat kanka, sen sikiri günde, sen kötü günde, sen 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 oh ne günde sensin, kötü günde sen oh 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 Böyle de arkadaşlar YouTube kanalımıza abone like atmayı unutmayalım. Yorumlara, puan renklerine kalpleri bekliyorum. Görüşmek üzere. Bay bay. Öptük sizlere. Desteklerinizi bekliyoruz. Öyküne bak. Böyle arkadaşlar videoya gelecek bak. Ne oldu sen dik dik bakıyorsun kameraya? <laughs>
Uykum geldi çünkü.
Böyle bay bay de görüşürüz.